Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Bütün mucizeler, güzellikler, şifalar hayatınızı doldursun. Hepinizin ayrı ayrı doldursun ve güzelliklerle olsun. Şimdi bu yaz burçları e, hangi alanlarda mutluluk bekliyor? Burçlar hangi alanlarda mutlu olacak? Ha, e, hangi burç parayla ilgili, hangi burç aşkla ilgili, hangi burç işle ilgili, hangi burç sağlıkla ilgili mutlu olacak? Bunun sorusunun cevabına geldik. Şimdi Koç burcu, Koç burcu için baktığımız zaman bir kere Koç burcunun mutlu olacağı alanlar e, evrak kağıt işlemleri, teknolojik konular, aile konuları, ondan sonra kısa seyahatler, e, kendilerinden küçük kardeşlere, eğitim, seminer, kurs konuları, bunlarla ilgili mutlu olacaklar. Bundan dolaylı olarak ilişki konusuyla ilgili de son derece pozitif ve olumlu yönde açıları var. Özellikle yazın böyle Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim dönemlerinde de bu pozitif etkiyi görecekler. Ee, onu net açık bir şekilde söyleyebiliriz. Boğa burcuna gelecek olursak eğer, Boğa burcu bu yaz parayla ilgili, kasasındaki parayla ilgili çok daha mutlu olacak. Kasasındaki para artacak. Cinsellik konularıyla ilgili çok daha mutlu olacak. Yemek içme konularıyla ilgili de çok daha mutlu olacak ve bütün bunların hepsiyle ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacak. Kasasındaki para artacak. Finansal konularla ilgili bir mutluluk yaşayacak. Bir rahatlama yaşayacak. Bir olumlu, bir pozitif, bir güzel şekilde gelişecek oradaki açı ve çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha olumlu bir noktaya doğru gidecek ve hayatında da birbirinden güzel e, açılar ortaya çıkacak. Bunu da vurgulamış, söylemiş olalım. E, İkizler Burcu'na geçelim. İkizler Burcu için e, baktığımız zaman direkt kendisi çok büyük bir şifalanma, rahatlama, son derece pozitif ve olumlu yönde bir etki yaşıyor İkizler Burcu. O yüzden genel hayatına, ilişkisi, kendisi, oyu, buyu, hayatı, çocuğu vesaire her şeyle ilgili genel bir rahatlaması var. İşle ilgili çok mutlu olmayabilir ama geri kalan kısımlarla ilgili çok iyi. İşle ilgili de yani Temmuz'dan itibaren Kasım'a kadar daha rahat bir dönemin içinden geçecek. Bu sırada da kesinlikle onu daha rahatlatıcı, açıcı, pozitif ve olumlu yönde etkileyici bir süreçten geçeceğini söyleyebiliriz. İkizler Burcu için çok ferahlatıcı bir süreç. Yengeç Burcu'na gelelim. Yengeç Burcu için kesinlikle baktığımız zaman Yengeç Burcu hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatlerle ilgili son derece güzel, pozitif ve olumlu yönde bir açısı var, bir etkisi var. Ondan sonra çok seyahat edebilir, e, uzun seyahatlere çıkabilir. Aynı zamanda diziydi, filmdi ya da insanların dünyadan böyle koptuğu eylemlerle ilgili çok keyifli, çok güzel bir sürecin içinden de geçebilir. Bunu da vurgulamış olalım. Aslan burçlarına geçelim. Ha bu arada yengeç burçları için çok sağlıklı bir dönem. Yengeç burçlarının spiritüel, ruhsal konularla ilgili çok açılım elde edeceği, aynı zamanda rüyaları ve yatak, uyku hayatlarıyla ve cinsellik hayatlarıyla ilgili de yengeç burçlarının mutlu olacakları dönem. Aslan burcuna geçelim. Aslan burçlarının İş hayatlarından çok daha fazla keyif aldıkları bir dönem. E, iş hayatlarından daha çok dürüst olmak gerekirse iş hayatlarında elde ettikleri kazancın arttığı bir dönem. İş hayatında elde ettikleri kazançlarla ilgili pozitif ve olumlu yönde gelişmelerin elde ettikleri bir dönem. Bunlarla ilgili gelişme elde ettikleri bir dönem ve aynı zamanda da arkadaş ilişkileriyle ilgili çok mutlu oldukları ve dünya nimetlerinin böyle aslan burçlarına yağdığı bir süreç. Başak Burcu kesinlikle iş hayatıyla ilgili rahat ediyor. İş hayatıyla ilgili mutlu oluyor. İş hayatıyla ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde birbirinden güzel arka arkaya gelişmeler yaşıyor. Ee, onların hepsini e, vurgulayabiliriz, söyleyebiliriz ve iş hayatında bir büyüme, bir genişleme, bir ferahlama, bir pozitif ve olumlu yönde ilerleme yaşıyor. İş hayatında rahat edecek. Özeti bu. Ee, Terazi burcuna gelelim. Terazi burcu mahkemeler, davalar, e, ondan sonra üniversiteler, akademik konular, baba, ilahi kaynaklı olan bağlantı konuları ile ilgili kesinlikle çok daha mutlu olacak, çok daha rahat edecek, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacak. Ve aynı zamanda arabayla gidilebilecek ya da e, hani deniz aşırı değil de daha böyle arabayla gidilebilen ya da yakın ülkelere seyahatler olabilir ya da yurt dışına seyahatler yaşayabilir diyebiliriz. Genel kapsamda da bunu yurt dışı olarak da alabiliriz. Seyahatleri olabilir. Akrep Burcu için geçelim. Canım burçtaşlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Ee, Akrep burçları için finansal konular, eşinden, işinden, ailesinden, başkalarından gelecek para konularıyla ilgili son derece pozitif ve olumlu bir dönem. Para yağacak, para gelecek. Yani finansal ve parasal konularla ilgili akrep burçları genel olarak bir mutluluk, bir rahatlık, pozitif ve olumlu yönde bir etki yaşayacaklar ve toplu toplu paralar gelecekler. Eğer ki evlilerse veya eşleri varsa, ilişkide birisiyle beraberlerse karşısındaki kişiden çok daha fazla para geleceğini ve parayla ilgili mutlu olacaklarını da bir taraftan söyleyebiliriz. Finan ve ezoterik güçler ve kendilerini çok daha güçlü hissedecekler, güçleri artacak. Yay burçları ile ilgili, yay burçları kesinlikle ilişki hayatlarıyla ilgili çok daha mutlu olacaklar. İlişki hayatlarında çok daha pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar ve e, karşılarındaki insanlarla ilgili çok daha mutlu olacaklar, rahat edecekler, pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar. Son derece güzel ve pozitif yönde de ilerleyecek. E, çok güzel yay burçları için ilişki anlamında da çok güzel. Oğlak burcuna geçelim. Oğlak burcu için sağlık konularıyla ilgili çok güzel. Ee, annesinin ailesi, teyze, dayı vesaire. Aynı zamanda e, evcil hayvanlarıyla ilgili çok güzel. Beraber çalıştığı insanlarla ilgili, hizmet aldığı insanlarla ilgili de çok güzel bir açı var. Bir taraftan da Başarı konusu ve yatırımlarından elde edeceği kazançlarla ilgili de Oğlak Burcu için son derece pozitif ve olumlu yönde bir süreç var. Önlerinde çok mutlu olacaklar, çok rahat edecekler. Böyle pozitif, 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 pozitif gelişecek ve ilerleyecek. Çok daha iyi olacak, çok daha olumlu ve pozitif yönde e, gelişmeler ortaya çıkacak. Bunu da bir taraftan vurgulayabilirim ve söyleyebilirim e, diğer bir deyişle. Onu da e, vurgulayalım. E, çok güzel ve başarı elde edecekler Oğlak Burçları. Bir taraftan iş yerinde de iş hayatlarında da mutlu olacaklar. Son derece güzel ve pozitif yönde gelişmeler olacak. Bir iş hayatlarıyla ilgili bir konular orada bir enerji eksikliği, enerji düşüklüğü olabilir. Daha çok evde olmak isteyebilirler şu dönemde ama rahatlayacak. Yani pozitif yönde, olumlu yönde gelişmeler ilerleyecek. Kova burçlarına gelelim. Kova burcu çocuk, kendi ürettikleri, yarattığı şeyler, aynı zamanda e, yatırımları, takipçileri varsa eğer sosyal medyada vesaire falan öyle bir şeyleri varsa, bir taraftan da kendi ürettikleri her şey, bir taraftan da hayatın keyfini yaşamak, eğlencesini yaşamak, tadını çıkarmak, bütün bunların hepsiyle ilgili de böyle son derece pozitif ve olumlu yönde, güzel yönde gelişmeler yaşayacaklar. Ee, ve çok Kova burçları çok eğlenceli, çok güzel, çok tatlı bir yaza doğru e, gidiyorlar. Onu da bir kere her şeyden önce e, söylemek istiyorum. Son derece güzel, son derece pozitif, son derece tatlı bir e, yaz dönemi yaşayacaklar. Çok eğlenecekler, çok keyif. Oo! Kova burçları bayağı inanılmaz bir keyif çatacaklar yani. Onu da çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Çocukları varsa çocukla ilgili çok mutlu olacaklar, çok rahat edecekler. Çok güzel ve olumlu yönde de gelişmeler hayatlarında bu yönde ortaya çıkacak. Bir yatırım yaptılarsa da ondan yana çok güzel kar elde ederler. Edecekler. Ha. Söyleyemedim ki. Balık burcu. Balık burçları bayağı burnlarından <laughs> geldi. Satürn üstlerinde olduğu için ama hepimiz yaşıyoruz. on iki burç var. Hepimize e, denk geliyor. yirmi iki yılda bir, e, otuz yılda bir, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Şimdi e, balık burçları zor bir süreçten geçerken Temmuz başında Satürn'ün düz dön- ters dönmeye başlamasıyla birlikte rahat edecekler. Çünkü Satürn'ün onlardaki o zorlayıcı etkisi kalkacak. Yani balık burçları için Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'a kadar olan süreç çok rahat. Bir kere onu söyleyeyim. Bunun yanında balık burçları ev, toprak, araba, anne, sevgi, kalp, ondan sonra e, ilahi sevgi, aydınlanma, e, güvenlik alanı, kendini güvende hissetme, e, köklenmek, bütün bunların hepsiyle ilgili son derece mutlu olacaklar. Evlerinde mutlu olacaklar. Evleriyle ilgili pozitif, olumlu yönde gelişmeler hayatlarında ortaya çıkacak. Başarı elde edecekler. Ondan sonra yani evleriyle ilgili son derece pozitif şeyler olacak. Evleri değişebilir, evleri büyüyebilir, evleri genişleyebilir. Evlerine mutlaka feng shui yapsınlar. Yaşam alanları aynı zamanda dördüncü ev. Yani iş yerinde sonuç olarak yaşam alanı büyütür. Orada da pozitif yönde bir etki ortaya çıkar.
Ee, bunun haricinde arabalarıyla ilgili de pozitif yönde gelişmeler yaşarlar. Varsa toprak ya da toprak konularıyla ilgili de pozitif yönde gelişmeler hayatlarında ortaya çıkar. Bütün bunların hepsiyle ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklarını balık burçlarını söyleyebiliriz. Son derece böyle bir huzur, bir mutluluk, bir rahatlık, pozitif ve olumlu yönde arka arkaya tak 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 gelişmeler yaşayacaklar. Oralarda da böyle bir büyüme, açılma, ferahlama, şifalanma e, yaşayacak balık burçları diyebiliriz. Balık burçları adına çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, birbirinden harika bir dönem geliyor. Kasalarındaki paranın da zaten artacağı bir sürece doğru ilerliyorlar. Bu dönemde zaten kasalarındaki paranın da artacağını gösteriyor. Güzel, daha ne olsun? Bundan daha iyi nasıl olur? Şükürler olsun. Tamam, bazı zorluklar, bazı şeyler olabilir ama geçiyor, gidiyor. Hepimiz yaşıyoruz. Buradan dersimizi alacağız, öğreneceğiz. Aile dizine gideceğiz, homeopatimizi kullanacağız, farkındalığa yöneleceğiz, evimize feng shui yapacağız, düşünce gücü kitaplarını okuyacağız. Gerekirse psikoterapiye gideceğiz, psikanalize gideceğiz. Kendimizi en iyi noktaya, en iyi versiyonumuza yönlendirmek için gerekli her türlü her şeyi yapacağız. Yogamızı yapacağız, onu bunu her türlü her şeyi yapacağız. Yaratım panolar yapılsın, meditasyonlarım uygulansın. Hepinizi çok seviyorum. Benim kitaplarım okunsun. Canım takipçilerim, hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Lütfen hepinizden ricam YouTube kanalımda kanalıma abone olun. Abone olun. Şurada bir yerde, burada bir yerde. Katıl butonum var. Katıl butonuma üye olun. Katıl butonuma üye olduğunuz zaman aynı zamanda da içinde yani Jüpiter üyeliği mesela alın, içinde hem astroloji eğitim var, kişisel gelişim eğitim var, numeroloji eğitim var. Allah ne verdiyse var. iki yüz altmış, iki yüz küsür saatlik var. İleri seviye alırsanız iki yüz altmış çıkıyor. Çünkü orada elli iki video var ileri seviye astroloji ama ilk önce temeli bitirin, ondan sonra ya da alabilirsiniz bir taraftan. Birbirinden güzel, çok güzel şeyler var. Hepinizin bunların hepsinden fayda elde etmenizi ve mucizelerinden faydalanmanızı, şifalanmanızı diliyorum. Ve çok güzel, aynı zamanda benim arkadaşlarım, dostlarım çok güzel eğitimler veren kişiler de var. Batı astrolojisi de var, Vedik astrolojisi de var. Var da var. Bu konularla ilgilenen çevrenizdeki herkese paylaşın. Maksimum sayıda insan da ulaşsın lütfen. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hepinize çok seviyorum. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar var.